Evet abi. Şimdi bu 5,5 5 dur 5 5,5 santim gibi bir şey.
6,5. Ya 5,5. 5,5. Evet.
5,5 santim. Dünyanın dibinden herkese selamlar. Arkadaşlar gördüğünüz su haznesinin kapağı kaybolmuş. Nasıl kaybolduğunu açıkçası bilmiyorum. Nasıl kaybolur abi bu?
<laughs> Allah bilir.
<laughs> Allah bilir yani. Nissan'a gittim. Nissan'da da dediler ki bize bu parça yok, Japonya'dan ithal edelim. <laughs> Japonya'dan ithali de toplamda 50-60 dolara geliyor. O yüzden hayır dedik. Biz de buraya, yani araba mezarlığına geldik.
Which car?
It is Nissan Note 2012.
No Nissan Note.
Neyse.
Any Nissan do you have? Nissan Tiida, I don't know. Nissan Bluebird.
Varmış.
Wow. Şimdi abi sen şunun birini al.
Aldım abi.
Hı.
Nereye tutuyoruz?
Şimdi burası araba mezarlığının haritası. Şuraya koyalım. Biz Nissan'lara bakıyoruz arkadaşlar. Ve bu 115'te ne oluyor abi bunlar?
Bir tane var, bir tane var, beş tane.
Haritadaki yerleri. Yani birinci bölge ve 5. bölgeye gideceğiz bu arabaları bulmak için. Hemen şuradan sol yapıyoruz. Abi bakar mısın? Aa, lastiği duruyor abi. Bu lastiği nasıl almamışlar buradan ya?
Hangi lastiği duruyor?
Baksana yedek stepnesi duruyor. Bakın bunların lastikleri falan her şey gitmiş. Kapıların içi falan her şey gitmiş ya. Vay be.
Hayret, camları bak şeyleri bile almışlar.
Her şey abi, her şey. Biz nereye döndük ya? Bak karıştırdım abi. Yo, biz doğru geldik. Burası işte.
Mümkün. Bir saniye.
Nissan beyaz. Şu mu abi şu? Yo, Honda o. Allah Allah.
Nissan diye. Ne var?
Vallahi Nissan. Aha. Water.
İşte kapak.
Aha. Vallahi var. Vallahi var.
Ama aynısı mı şekli?
Mezro.
Sen neyle en son metro arabayı mı bıraktın?
Arabaya mı bıraktım? Mezro'yu arabada bırakmışım. 3,5 santime ölçelim hemen. Abi sana şunu bırakayım. Geliyorum.
Tam da o birlerine de bakalım. Hepsini alacağız zaten. Hangisi uyarsa.
Buna ne olmuş böyle ya?
Al bak burada da var bir tane. O değişik ama.
Bu benimkine benziyor. Aynısı abi.
Bu olur.
Bu benimkine benziyor.
Olur bu olur.
Nissan hemen bulduk ya.
Bir lisan bulduk hemen bulduk. Şansa bak.
Bu kadar çabuk beklemiyordum açıkçası.
Deme getirin bunu.
Abi dışarı çıkartırsam, aa bak bu da aynısı aşağı yukarı. Ama bu daha güzel duruyor. Neyse Mezro'yu almaktan vazgeçtik. Şimdi bütün lokasyonlara bir bakacağız. Daha sonra işimizi halledeceğiz. Abi şimdi burada biz bir de bulunduk.
Burada bulmuş olundayız.
Şunda şu alta bakayım abi. Bak bir tane daha var burada. İki tane white var abi burada. İstiyorsan oraya bir tane daha, bir daha gidelim.
Gel.
Orada bir Nissan daha alması gerekiyor. Bakalım Nissan, Nissan, Nissan.
Orada bir beyaz araba var ama ne burada da.
Abo! Aha. Bu bizimkiyle alakası yok bunun ya.
İnsan. Ama var ha bak var.
Bak bak. Bak abi bu görüyor musun?
Ya.
Al abi bunu. Neymiş bu?
Zaten buna çenece bacağı 1 lira. Kaç lira yapacak?
En fazla bir 5 dolar alır ya ondan. Almaz mı?
Ya ne yapacak?
Bu ne oluyor abi? Bunda bir şey olmuyor abi. Bu içine boşaltmışlar bunu.
Heh, burada bir zaman.
Heh.
Şey ya.
Abi bu lastikler baya baya iyi ya. Bunları nasıl burada bırakmışlar? İçeriden açsana abi sana zahmet onu bir.
İçerisi yok ki.
<laughs> İçerisi yok ki. <laughs> Arkadaşlar biz Otahuhu diye bilinen Mangere üzerinde, yani havaalanına doğru giden yol üzerinde.
Yani.
Buradan devam ederseniz havaalanına gidiyorsunuz. Güney Auckland'dayız, yani güneyin de güneyindeyiz. Arka tarafları görüyorsunuz zaten. Burası konteyner, yani lojistik firmalarının çok yoğun olduğu bir yer. Her taraf konteyner.
Abi bir içerisi yok derken böyle çek.
Buyur abi.
Gel bu tarafa.
Harbiden yok mu içerisi?
Evet.
<laughs> Şey de mi yok ya? Bagaj açacağın şey.
İşte onu bulabilsem dükkan senin. Bu var.
O da mı yok? O fren abi, freni çek istersen.
Fren. Yok.
Abi o petrol şeyinin altında bak, şey gözükmese de orada bir şey, siyah bir çıkıntı var.
Debriyaj.
Onu bir şey yap istersen. Orada bak bir şey çıkıntı var. Ama o plastik yok değilmiş ya.
Bundan bahsediyorum. Plastik var. Bu kablo var.
Allah Allah, bunun şeyine nasıl gireceğiz biz ya?
Bence o bir taraftan. Tabii öbür kapıyı aç, öbür tarafta olur.
Çok garip. Abi kapı kolunu da almışlar. <laughs> Abi kapı kolunu çalmışlar.
Debriyaj var ya. Kapak var abicim, tam köşesi. O değil, üstü, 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 baba orada.
Şura mı?
Bir yana yana aşağı in aşağı. O ne, o ne?
Şu. Bu bir şey değil abi.
Nasıl bir şey değil ya, bir şeymiş.
Kırdık.
<laughs> Gördün mü? Lan zaten arabada bir şey yok.
<laughs> Yok abi.
Cidden önü açılmıyor çünkü bak burada.
Neyse bunu geçelim abi o zaman. Şurada bir minibüs daha var.
Gerçi bunda da bir şey gözükmüyor ki.
Tamam abi o açılsa ne olacak ki? Motor orada değil. Motor burada. Ya o açılmıyor ki o zaten.
Nerede?
Açılsa ne olacak ki? Motor orada değil ki, motor burada. O motor şeyi de yerleri de burada yani.
Aa doğru. Bu da sulu herhalde.
Suluğu tabii yani orada açılsa ne olur ki?
Yok, bu aradığımız bu değil abi.
Değil.
<laughs>
Ha neyse.
Hani nerede?
İşte. Bak burada da kelepçe var.
Aha. Bak bu.
Ha bunlarda ama hortum var, onda yok. Niye? Seninkinde de hortum var.
Şu kelepçesi bak bu.
Bu da olabilir mi diyorsun?
Aa, aynı zaten bak var ya. Görüyor musun abi? Bununla bu aynı.
E bunda hortum var, onda yok.
Hortumlu mu alalım? Gerçi bir şey fark etmiyor ki.
Niye? Hortum mu? Hortum mu?
Gerçi aynı size ya, bu kalsın.
Ya alırız bunda, ne olacak? Buna para mı alacak şimdi?
<laughs> Yedekte olsun diyorsun.
Geleceğiz. Nereye oğlum bunu?
<laughs>
Hangisi olursa. Ya bulduğuna şükret, süper bulduk ya.
Abi şey verelim.
Egzoz. Bayağı egzoz var.
Bildiğin bütün egzoz sistemi ya. Burada ne varmış abi?
Oha.
Su tankı orada. Gereksiz o ya. Aha şurada bir şey var. Yok. Abi bence o üçünde.
Şu beyazla mavisi olacak.
Bence bana da öyle geliyor. Abi bu bildiğin Murat 134 ya. Üzerine Nissan yazmışlar.
Neydi onlar? Murat 134 Şahin görüyorum diyor. Bu da Nissan ama
<laughs> Cidden. Aa bu şeymiş aslında.
pick-up.
Pick-up ya.
Yapalım.
Aslında çok böyle orijinal bir tipi var. Sevdim ben bunu. Ya dikkatimi çekti. Gerçekten sağlam lastikler var. Lastiklere bir şekilde dokunmamışlar. Gerçi lastikler de o kadar pahalı değil ama ya. Abi fena lastikler yok ya.
Bak abi.
He?
Yani bunu alınmaz.
Baksana dişleri falan inanılmaz. Bu direkt şeyden, trafik muayeneden geçer. Çat diye geçer yani. Şu koltukları bahçeye. <laughs>
Gerçi dönüyoruz dönüyoruz aynı yere geliyoruz. Yani işte Mustafa haritaya bakmana gerek yok.
Bunlar arabanın sigortaları oluyor yanılmıyorsam. Kimisinin motor içinde, kimisinin arabanın altında. Çok enteresan. Aha. Neyse. Niye çıkartıyorsam zaten geri takalım. Şu tarafa bir bakalım.
Neymiş? Mazda.
Aa bak bu da Mazda abi. Bende bu arabadan vardı. Mazda Demio.
Hayret, bunu direksiyonu sökmüş amca.
<laughs> Abi sökülmeyecek bir şey yok burada.
Direksiyon lazım demek, ne yapsam?
Her şeyi söküyorlar.
Ama yeniymiş bak içi.
İyi iyi bakımlıymış bu. Mış. <laughs>
Al sana bir kapak daha.
Bak bu da aslında size olarak şey yapıyor abi.
Büyük gibi geldi bana. Seninki biraz yuvarlak değil. Bana bir bu mavi olacak gibi geliyor ama hadi hayırlısı.
İkisi de uyar bence onların. Hepsi aynı ya valla.
Hepsi aynı.
Son Nissan'ların çoğunun kapağı uyuyor yani.
Bu da Nissan değil mi? Bu da mı Nissan? Herhalde Nissan. Abi bulduk 4 lira. Kaç liraya verecek biraz zaten? 1 lira desin, 5 lira verecek.
Abi hepsini almaya gerek yok.
İkisi aynı abi.
Bu ikisi aynıysa aldığımız şeyleri tekrar yerine koyalım.
Aynı.
Aynıysa aynı şeyleri almaya gerek yok, onu demek istiyorum.
Bence mavisi olacak.
Mavi, araba da mavi zaten, takım olur.
Belki bu.
<laughs> Bir tane de March bulduk burada. Muhtemelen bu da aynı.
Sarı.
Evet, aynı abi. Aynı aynı.
Aynı.
Bizimkinin aynısı.
O zaman yerine koyacağız.
Aynen, onları yerine koyalım. Abi bildiğim buraya araba tamircileri falan geliyor.
Zaten onlar.
Değil mi?
Ha biz böyle ufak şeylere geliyoruz. Anlamıyoruz tabii. Bak adam geliyor mesela bu lazım. Dışarıda Japonya'dan gelecek. Dünya para.
Ben Nissan'a gittim. Nissan'da bu parça yok. Bana söyledi, istiyorsan Japonya'dan getirelim ama astarı yüzünden pahalıya gelecek. 3-5 dolarlık bir şey. Senin yerinde olsam dedi, bir meyve suyu şişesi veya su şişesinin dedi, kapağını dedi bir şekilde ayarlarım. Burada araba mezarları gerçekten yoğun. Yani Auckland'da sırf bu markaya ait 3-4 tane şube var. Kesinlikle bulurum. Haksız da çıkmadım. Yani denemedik ama eminim bu işimize yarayacak.
100% Bujileri almışlar, silindirleri almışlar, her şeyi almışlar abi. Abi beyaz nereden aldık ya biz?
Thank you very much.
Thank you.
Have a good day.
See ya. Bir daha girme şansımız var.
Bir daha girme şansımız var. Ve girişte para ödemiyoruz. Girişte zaten
Ama şeyin parasını ödüyoruz.
adam başı ikişer dolardan 4 dolar, 5 dolar da şu parçaya verdik. Şimdi dananın kuyruğunun koptuğu yer.
9 lira.
Uyacak mı, uymayacak mı?
Ben tutuyorum, sen besmeleni çek.
<laughs> Al abicim.
Nasıl böyle mi tutuyoruz kardeşim?
Bismillah. Ayda.
Ben sana dedim o var. Ben olacak.
Olacak mı diyorsun?
Olacak. Çok çok bunu biraz keseceğiz.
<laughs> Oldu.
Ben dedim sana olacak.
Vallahi oldu.
Ne?
Eline böyle çeker gibi yapsana, çıkıyor mu hemen? Yok.
Hemen çıkmıyor da biraz bir şey direnç var ama abi. Hani tutuyor yani, kapak olarak tutuyor. Öyle boşluk yok.
Döndür.
Dönüyor, sıkıntı yok. O dibine kadar inecek ki şey yapsın. Ne derler ona?
Okay.
Şey yapsın. Hiçbir fikrim yok. Ne yapsın?
Ben de ne yapsın?
<laughs> Hadi. Eyvallah.
Okay.
Hallettik abicim. Toplamda 9 dolara bu keratayı aldık arkadaşlar. Auckland'da araba mezarları gayet yaygın. Buraya söylediğim gibi ihtiyacı olan arkadaşlar, maliyetten biraz tasarruf etmek isteyen arkadaşlar, tamirciler buraya geliyor. Gördüğünüz gibi parçalarını bu şekilde alıyorlar. 7 gün sabah 9'dan akşam 5'e kadar bu araba mezarları açık. Abi ne yapalım? Çay kahve bir şey içelim ya.
Gidelim bir kahve içelim bir şey.
Vallahi şanslı olduğumuzu düşünüyordum şeyi bulurken.
Kapak.
Su tankının kapağını bulurken ama Hakan abi dedi ki ulan dedi senden başka kim kaybedecek bunu? <laughs> Gerçekten de bir girdik. Yani şöyle bir 10 dakika baktıktan sonra 3-4 tane bulduk yani.
Hepsinde kapak vardı. Artı bütün arabalarda kapak vardır.
Bir de şey güzeldi yani Nissan'ın bütün modellerinin hani araba 20 yaşında olsa da neredeyse tankların hepsi standart yani kapak olarak standart.
Aynısı. Hepsi aynı. Aynı.
Kaç para aldılar abi? 5 dolar mı aldı bizden?
5 dolar.
5 dolar aldı.
Giriş de aldı 2-2.
Aynen. 2, 2, 4, 9 dolara şey yaptık.
9. Evet.
Adam diyor ki bu parça ilk kez bana birisi soruyor diyor. Adamın fiyat listesinde yok o.
E tabi niye kaybedersin?
Zaten adama dedim ki abi dedim water tank cap dedim. Adam diyor ki onu nasıl kaybettin? <laughs> Gerçekten nasıl kaybettiğimi bilmiyorum. Arkadaşlar bugünlük bizden bu kadar. Araba mezarlığı videomuzda karşınızdaydık. İnşallah haftaya yeni bir videoda görüşmek üzere. Videoya lütfen like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Dünyanın dibinden, Auckland'dan, Yeni Zelanda'dan herkese selamlar. Haftaya görüşmek üzere. Bir şey demek ister misin?
Selamlar.